Türkiye'nin e-fatura, e-defter, K E P, e-imza ve açık bankacılık alanında açık ara lideri olmanın ve Türkiye dışında da yirmi iki ülkede aldığımız e-dönüşüm lisanslarıyla bayrağımızı dalgalandırmanın gururunu yaşıyoruz. Tüm bunlar sizin gibi kıymetli kırk bin üzeri mali müşavirimizin iki yüz elli bin e-fatura, yüz seksen bin e-defter ve iki buçuk milyon e-imza K E P müşterisini E D M'ye emanet etmesiyle oldu. Bu yüzden Türkiye'nin elli yıllık bilgisayarlı muhasebe tarihinin ilk kurumu olarak tüm televizyon, radyo ve açık hava alanlarında tam on yıldır kıymetli mali müşavirlerimize danışın diyoruz. Bu kapsamda sizleri S M M portalımıza hediye ettik. Bu portal sayesinde tek şifreyle tüm mükelleflerinizin e-faturalarının ve banka hareketlerinin tüm muhasebe programlarınıza ücretsiz aktarımlarını sağladık. Yine bu portalla tüm mükelleflerinizin beyannamelerini, tebligatlarını, mutabakatlarını geriye dönük on yıl boyunca ücretsiz yönetmenizi sağlıyoruz. Mükelleflerinizi de unutmadık. E-faturaya henüz geçmeyen tüm mükelleflerinizin E D M interaktif arşiv faturalarını E D M portaldan oluşturmayı, muhatabına maille göndermeyi, G İ P sistemlerine kaydetmeyi ve on yıl online erişime açık saklamayı ücretsiz sunuyoruz. Sizlerin E D M için ortaya koyduğu kadirşinaslığı ödeyemeyiz ama söz veriyoruz. Sizlere S M M portalımızı ömür boyu ücretsiz sunmaya devam edeceğiz. Sizlere E S M M ve e-fatura hizmetlerini ömür boyu sınırsız, ücretsiz sunmaya devam edeceğiz. K E P adreslerinizi ücretsiz sunmaya devam edeceğiz. Türkiye'de hiçbir muhasebe programı ve entegratörde olmayan Merkez Bankası lisansımız marifetiyle mükelleflerinizi bankalara yönlendirip form doldurtmadan tüm bankalardaki hesap hareketlerini tek bir noktadan yani S M M portalımızdan sizlere sunacağız ve muhasebe programlarınızı aktarmaya devam edeceğiz. Nasıl ki Türkiye'nin en özellikli ve ilk ön muhasebeli e-fatura portalını sunuyor, mükelleflerinizin gelen arşiv faturalarını izninizle mükelleflerinizin e-fatura portallarının gelen kutusuna düşürüyorsak ve bunun gibi onlarca yeniliği hep en önce yapıyorsak, işte bunun gibi hep en yenilikçi servisleri sunmaya devam edeceğiz. Nasıl ki e-defterlerinizi dakikalar içinde muhasebe programlarınızdan otomatik çekip, oluşturup, imzalayıp G İ B'e gönderiyor ve on yıl saklamaya alıyorsak ve bunu muhasebe programınıza göre beş ile on kat hızlı yapan teknolojiye sahipsek, işte aynen bunun gibi sizlere pek yakında hizmete girecek yepyeni altyapımızla en hızlı, en doğru ve en uygun hizmetleri vermeye devam edeceğiz.
Özetle güçlü markasıyla, binlerce çalışanıyla ve Türkiye'nin her ilçesindeki temsilcileriyle yedi yirmi dört hizmetinizde olmaya devam edeceğiz. Sizlere kusursuz hizmet vermeye and içiyoruz. iki bin yirmi beş yılının sizlere ve tüm sevdiklerinize yeni esenlikler, işlerinize yeni başarılar getirmesini dileriz. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın. Saygılarımızla.